Arkadaşlar herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Bulls Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı çok fazla sorulan hisse senetlerinden bir tanesi. Fiyat kazanç F R'de otuz bir elli dokuz gözüküyor. Piyasa değeri, defter değeri arkadaşlar bir altmış bir. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarında bir on üç, mali kuruluşlarda bir altmış yedi. Şimdi finansallara dönüp öz kaynaklar tarafında büyümeye baktığımız zaman arkadaşlar öz kaynak büyümelere bakın. iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek iki üç yüz otuz üç, iki bin yirmi dört dördüncü çeyrek üç yedi yüz on yedi ve arkadaşlar son bilançoda beş dört yüz doksan üç. Yani e, bu tarafta çeyrekliklerde yüzde yirmi, yıllıklarda yüzde yirmi altı nokta altmış dörtlük bir artış var. Fakat diğer girişim sermayesi yatırım ortaklıklarından piyasa değeri, defter değeri yüksek. Piyasa bunu bu şekilde fiyatlıyorsa acaba iştiraklerinde veya e, girişim sermayesi or- olarak ortak olduğu yerlerde bir böyle gizli bir hazine mi var? Bunlara bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunların cevabı da faaliyet raporlarında bulabilirsiniz. Şimdi ben kabaca e, şey olarak baktıktan sonra arkadaşlar burada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Benim bir trendde görmek istediğimde yüksek tepeler, yüksek dipler. Şimdi Bulls tarafında şurada bir X A, B, C ve aşağıya doğru bir D oluştu arkadaşlar. Eğer burası yedi yüz seksen altı Fibo'ya değseydi burada alt zaman dilimlerinde dört saatliklerde benim bir Cypher formasyonu beklentim vardı yirmi bir seksenlerde. Bu tarafa şey tarafında, Bulls tarafında dokunmadık. Şimdi bu tarafta böyle üçgen takoz vari bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Ben böyle aldım. En çok temas eden yerleri, yani bu tarafta artık şuradaki yapı, takoz, üçgen ne diyorsanız bir şekilde artık burası sıkışıyor arkadaşlar. Yani burası aşağıya yukarıya bir yöne e, kırılacak. Fakat bu tarafta bakın benim hareketimi başlatan yer arkadaşlar, benim bir trendde görmek istediğimde yüksek tepeler, yüksek dipler, alt zaman dilimlerini belki günlüklerde de alabiliriz. Şurada bir trend kırılımı geldi. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bakın döndü. Burada trendi tekrar yukarıya doğru kırdırdı. İşin aslı arkadaşlar bakın burada bir trend kırılımı geldiği zaman normalde benim yapımın arkadaşlar teknik analize göre konuşuyorum. Bakın yüksek tepeler, yüksek dipler olarak geldi ya. Bakın şu bölgede imbalanslar var mesela. Buradan böyle aşağıya doğru, çok özür dilerim, aşağıya doğru bakın şöyle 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 gelip daha sonra burada trend yapısını kırdırıp yüksek tepeler yüksek dipler olarak gitmesi gerekiyordu. Fakat böyle bir şey olmadı arkadaşlar. Market maker, piyasa yapıcı, tahtacı döndü ve tekrar buradaki trendi yukarıya doğru kırdırdı. Şimdi buradaki trendi yukarıya doğru kırdıran bölge ve önemli maliyetlenme bölgesi olarak alabileceğimiz yer arkadaşlar bakın şurası önemli bir maliyetlenme bölgesi. Çünkü burayı, buradaki hareketi burası başlatıyor. Burayı para kırdırıyor. Yani fiyat aşağılara doğru gelip bakın şurada maviyle çizdiğim desteği e, hem buradaki koordinat olarak söylüyorum yirmi sekiz yirmi ile otuz on, hem de arkadaşlar bakın şuradaki benim bir trend alabilmem için ne gerekiyordu bana? İki tane nokta gerekiyordu arkadaşlar. Ben burada en çok temas eden yerleri almayı uygun gördüm. Sen burayı şöyle de alabilirsin. Bakın burayı şöyle de alabilirsin arkadaşlar. Ya dersin ki kardeşim az yer temas etsin. Böyle olsun. Ve veya bakın işin aslı arkadaşlar ben genelde böyle çizme taraftarıyım. Bakın böyle çizdiğimiz zaman burayı bir kanal olarak alırız. Ee, mesela burayı da şöyle çizebiliriz arkadaşlar. Genelde ben böyle yapıyorum. Ee, katıl topluluk tarafında da bazı grafiklerim var. Paylaş, paylaşıyorum. Topluluk tarafındaki arkadaşlar daha hakim. Bakın genelde böyle kanal olarak almayı seviyorum arkadaşlar şeyleri, yapıları. Hem bu bölgeleri görmemi sağlıyor hem de kırılımları daha net görmemi sağlıyor. Veya fitillerde işte bakın geldi yukarıya bir fitil bıraktı. Şurada üçgen takozvari bir yapı oluşturuyor. Arkadaşlar yukarıya doğru oluşan böyle üçgen takozvari yapılarda benim aldığım bir eğitimde söylenmişti. Bu tarz yukarıya doğru oluşan yapıların atıyorum yüzde altmışı yüzde yetmişi aşağıya doğru kırılıyor. Aşağıya doğru yani şöylemesine oluşan yani buradaki aşağıya doğru oluşan takoz üçgen formasyonlarında yüzde altmış beş yüzde yetmişi genelde e, yukarıya doğru kırılıyor. Tabii ki bu bir istatistik arkadaşlar. Burada dediğim gibi böyle yükselen bir üçgen takoz vari bir yapı var. Bakın geldi. Geldi. Eğer aşağıya doğru gelirse şu bölgede hem buradaki kırılım dediğim nokta yani koordinat olarak söylüyorum arkadaşlar yirmi sekiz yirmi ile otuz on arasında bir destek bölgesi var. Hem de bu tarafta aşağıdan gelen bir desteğimiz var. Artık buradaki yapıları izleyip göreceğiz arkadaşlar. Şurayı bence grafiklerde bulunması gereken noktalardan bir tanesi de burası. Bakın burayı da kanal olarak almak bence daha feasible. Ee, buranın üzerinde arkadaşlar çok farklı şeyler konuşuruz bu tarafında. Bir kere onu üstüne basa basa söyleyeyim. Burası da artık gayet rahat bir şekilde bakın. Şöyle alabilirim.
Burası da bakın bir impulse, bir correction, yeni bir yüksek yaptık. Şurada trend tutunmaya çalıştı, geldi. Tekrar yukarıda bakın arkadaşlar test ettiğimiz yer, yani dokunduğumuz yer tekrar bakın burası. Fiyat buranın üzerine atarsa Bulls tarafında hareketler agresifleşir. Burayı da muhakkak ama muhakkak grafiklerinize ekleyin. Şu tarafta işin açıkçası arkadaşlar şurada bir yapı vardı. Güzel bir kırılım vardı. Eğer burası aşağıya doğru gelseydi az önce söyledim. Güzel bir cyber formasyonu vardı. Alarmım vardı. Burada işin açıkçası mesela burası aşağıya doğru gelseydi şuradaki trende yedi yüz seksen altı Fibo seviyesinden şu bölgeye kadar izlemeye çalışırdım. Fakat burası değmedi. Bu tarafta market yapısı kırıldıktan sonra da arkadaşlar şurada market maker, piyasa yapıcı, tahtacı e, bu tarafta döndü yukarıya doğru aldı. Fakat işin ilginç tarafı arkadaşlar buradaki yapılar bakın şurada bir bullish order block var. Yukarıya doğru kırdırdı. Burada da bir bearish order block var. Yani burada sattı, döndü, burada tekrar yukarıya kırdırdı. Asıl olan trendse arkadaşlar ki asıl olan trendtir. E, bu tarafta market maker, piyasa yapıcı, tahtacı burayı e, kırdıran burayı tutması gerekiyor normalde arkadaşlar. Benim görmek istediğim de yüksek tepeler, yüksek dipler, trend kırıldı. Yeni bir yüksek yaptık. Şimdi buradaki impulse'un correction'ını yaptık. Benim görmek istediğim ne artık yüksek tepeler. Şurada aşağıdan gelen destek noktası yukarıya doğru kırılırsa arkadaşlar burada dediğim gibi fiyatlar inanılmaz agresifleşir. Şöyle bir fincan kulpvari bir yapı yapıp eğer burayı da yukarıya doğru koyarsak burada yapı yukarıya doğru agresifleşir. Şuradaki destek kırılırsa da arkadaşlar fiyat buralarda siftinebilir. O yüzden böyle bir arafta bir durum var. Yani arafta bir durum var. Aşağılara doğru sarkarsa işin açıkçası şuradaki destek bölgesi vesaire. Buralarda işte buranın altında stoplu bakılır bakılmaz. Orada dediğim gibi para, karar, takdir sizin. Arkadaşlar burada önemli olan nereden ne baktığımız vesaire değil. Önemli olan risk yönetimi, para yönetimi. Sermayemi nasıl yönetiyorum? Riskimi nasıl yönetiyorum? Bir, e, bir lira riske ettiğim zaman kaç para kazanıyorum? üç lira mı kazanıyorum? dört lira mı kazanıyorum? Yoksa bir lira riske edip bir lira mı kazanıyorum? Bunların muhasebesini yapacak olanlar sizlersiniz. E, kanallara çok fazla ben ortasından girme taraftar değilim arkadaşlar. Yani anlatmaya çalıştım. E, bu tarafta yani ya bir yere dokunacak ya yukarısı kırılacak. Şuranın altında stoplu bakacağım ve veya aşağıya gelecek. Örnek olarak söylüyorum. Bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Aklınızda olsun. Aşağıya gelecek belli bir nokta vereceğim. Oranın altında stoplu yukarıya doğru bakacağım. Orada dediğim gibi oradaki mesafeleri sizin ayarlayıp gün içerisindeki hareketlerde FOMO'ya kapılmamamız gerekiyor. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. Zaman ayırıp izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Hayırlı akşamlar dilerim.